Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan asgari ücrete dair yine önemli açıklamalar geldi. Son dakika olarak abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Burası çok önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bütçe açığımız %3,5 hedefinin altında tutabileceğimiz anlaşılıyor. Yüksek enflasyon sebebiyle sabit gelirli vatandaşlarımızın yaşadığı refah kaybını telafi etmekte kararlıyız dedi. Bakın burası çok önemli. Çünkü yüksek enflasyon nedeniyle refah kaybı yaşayan ailelerin buradaki refah kaybını telafi etmekte kararlıyız açıklaması önemli. Çünkü buradaki açıklama daha doğrusu asgari ücretteki ciddi artışı da gösteriyor. Ki sadece bu açıklama değil. Bundan önceki açıklamalara da baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın asgari ücrette çok güzel artışlar olacağını ve kimsenin sıkıntı çekmeyeceğini söylemişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. O yüzden genel olarak baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan güzel açıklamalarda bulunuyor asgari ücretle alakalı ve şunu da hatırlatalım, 2023 seçimlerinden dolayı da tabii ki güzel artışlar olacaktır. Ona kesin gözüyle bakılır. Çünkü muhtemelen bu ayın o yani daha doğrusu yıl ortasında olan asgari ücret artışında bile yaklaşık 1000 TL'lik bir artış olmuştu. O yüzden şunu söyleyelim. Yıl başında asıl artışın beklendiği söylendiğinden dolayı en az bir 1000 lira 1500 liralık bir artış olacağını göz önünde bulundurabiliriz. Çünkü ara artışta bile 1100 TL'lik bir artış olduğunu göz önüne alırsak, bir de ana artışın yani kesin olarak ciddi artışın Ocak ayında olacağını göz alırsak en az 1500 TL'lik bir artış olacağına kesin gözüyle bakılabilir aslında bu süreçte asgari ücrette. Onu söyleyeyim. Tabii ki asgari ücretteki artış dul yetim maaşlarında, emekli maaşlarında da tabii ki ciddi bir artışa neden olacaktır. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.